Sevgili Aslan Burcu ve yükselen burcu Aslan olanlar, 19 Ağustos Pazartesi Kova burcunda Uranüs etkili bir dolunay olacak. İlişkilerde sert etkiler var, gerçeklerin ortaya çıkışı var ve hayatınıza sizin de bu şekilde sirayet edebilir. 19 Ağustos dediğim gibi pazartesi günü Kova burcunda gerçekleşecek olan bu dolunay Uranüs'ün etkisiyle ilişkilerinizde beklenmedik ani gelişmelere neden olabilir sevgili aslanlar. Özellikle evlilik, ortaklık ve işbirlikleri gibi ikili ilişkilerde bu dolunayla birlikte uzun zamandır özellikle gizli kalan gerçeklerin su yüzüne çıkma ihtimali oldukça yüksek. Çünkü 7. evinizde olacak bu dolunay. Örneğin belki de bir süredir iş ortağınızla yaşadığınız gerginlikler bu dolunayla birlikte hayatınıza daha belirgin bir hale gelebilir ve artık bu konuda gerçekten bir karar almanız gerekebilir. Aynı şey partneriniz için de geçerli olabilir. Dolunay kariyerinizle ilgili ani bir durumun ortaya çıkmasına ve bu durumun sizi hızlıca yeni kararlar almaya zorlamasına da neden olabilir sevgili aslanlar. Örneğin iş yerinizde belki de uzun süredir yaşadığınız bir baskı artık dayanılmaz hale gelebilir ve bu böyle gitmez diyerek işinizden ayrılma kararı dahi alabilirsiniz. Yine benzer şekilde evliliğinizde veya uzun süredir devam eden bir ilişkinizde de bir süredir göz ardı ettiğiniz sorunlar bu dönemde gün yüzüne çıkabilir ve ani bir ayrılık kararı alabilirsiniz. Şimdi bu dolunay değişim ihtiyacını vurgulayan enerjisiyle sizi köklü bir değişime zorlayabilir sevgili aslanlar. Bu süreçte özellikle kariyeriniz veya eşinizin ailesiyle ilgili konular da tabii ki gündeme gelebilir ve bu durumlar ani kararlar almanızı gerektirebilir. Örneğin eşinizin ailesiyle yaşadığınız bir sorun evliliğinizde aslında ciddi bir çatışmaya yol açabilir ve bu durum sizi boşanma gibi aslında radikal bir karar almaya itebilir. Aynı şekilde kariyerinizde yine aniden ortaya çıkacak olan bir durum iş yerinizi veya çalışma arkadaşlarınızı değiştirme kararı almanıza neden olabilir. Bu dolunayın etkisi istemeseniz de sizi değişime zorlayacak cinsten olacak sevgili aslanlar. Bu haftanın diğer aslında önemli bir konusuysa dolunaydan da daha önemli bana göre Jüpiter ve Satürn arasındaki kare açıdır. İlişkilerinizi böyle tekrardan gözden geçirtecek çünkü bu açı sizin için bu ilişkileri değerlendirme zamanı olacak. Dolunayda oluşan bu kare açı kalıbı belli şeyleri artık dengelemeniz gerektiğini çok net işaret ediyor olacak. Tabii ki Venüs'ün Satürn'den aldığı karşıt açı ve Mars'tan gelen kare açı da ilişkilerde böyle alma verme dengesini gerçekten zorlayabilir. Örneğin partnerinizle aranızda finansal konular nedeniyle tartışmalar çıkabilir ve bu tartışmalar ilişkinizde maalesef sarsabilir. Güneş bu hafta artık Başak Burcu'na geçiyor ve 22 Eylül'e kadar da burada seyahat edecek. Tüm Başakların buradan doğum günlerini de kutluyorum. Bu süreçte para işlerinize daha fazla odaklanacaksınız. Çünkü Güneş neredeyse bizim o ay odağımız oradadır. Örneğin gelir gider dengenizi tekrardan bir gözden geçirip kaynaklarınızı böyle daha verimli kullanmak isteyebilirsiniz. Yeni yeteneklerinizi en pratik şekilde böyle değerlendirerek parasal konularda daha mantıklı ve faydalı olmanızı gerektiren kararlar almanız gerekebilir. Şimdi bu dönemde bütçenizi çok daha iyi yönetmek için harcamalarınızı son derece dikkatli planlamak, özellikle de gereksiz masraflardan kaçınmak sizin için çok önemli olacaktır sevgili aslanlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.